22 Mayıs 2025 saat 24'e doğru geliyor. Yani 23 Mayıs'a geçeceğiz. 7/24 çalışan, gece gündüz çalışan beton santrali. Tozuyla, gürültüsüyle çalışan beton santrali. Hiç utanma da yok, vicdan da yok, hukuk da yok. Memleket Muz Cumhuriyeti'ne döndü. Yazıklar olsun. Yetkililer görsün diye çekiyorum. Halk biliyor zaten. Devlet yetkilisi ve devlet sorumluları, devlet yetkisini kullananlar halka yalan söylememeli. Bakın bu tozu bütün canlılar soluyor. İnsanlar, hayvanlar, endemik bitkiler. Bu toz bitkilerin, ağaçların, narenciyenin yaprakları üzerine yapışır ve fotosentez yapmalarını engeller. Samandağ biberi dahil bütün seracılığın en yoğun yapıldığı bölge olan Samandağ Yeşilada Mahallesi ve Türk Mahallesi'nde seracılığı öldürecek. Sebze meyve yetiştiriciliğini öldürecek. Türkiye'nin gıda ambargolarından bir tanesi olan Asi Ovası'nı, Türkiye'nin en verimli tarım arazisini, yılda 4 mevsim ürün alınan, yılda 4 ürün alınabilen Asi Nehri Ovası'nı çimento tozuyla, bu gördüğünüz çimento tozuyla çoraklaştıracak, tarıma elverişsiz hale getirecek. Hemen kıyısında bulunan eski Asi Nehri yatağı göleti havzasında yaşayan endemik bitkileri ve endemik canlıları, sarı benekli kaplumbağa son yaşam alanı Samandağ'dır. Başka yerde yaşamıyor. Asi Nehri eski yatağı göleti havzasında yaşayan bir ekosistem. Bu toz bu ekosistemde yaşayan canlıları öldürecek. Sarı benekli kaplumbağayı yeryüzünden silecek.
Dünyanın en iyi ney kamışını bitirecek, kökünü kurutacak. Samandağ biberi endemiktir. Sadece Samandağ'ında yetişir. Yetişme alanı zehirleyecek bu toz. Bu beton santrali bakın. Bu beton santrali Eczacı Meryem Karaçaylı İlkokulu'na 200-250 metre ve bu toz öğrencilerin, öğretmenlerin ciğerlerinde. Bu kanser santraldir, beton santrali değil. Bizim ciğerimizde, ben şu anda toz soluyorum. Bütün mahalle, bütün şehrin ortasında beton santrali kurulmaz. Bakın gece 24'e doğru geliyor ama hala beton santrali çalışıyor. Bakın şu toza bakın. Şu toza bakın.